Merhabalar, devam edelim. Aşağıda kartların üzerinde birer rakam yazılıdır. Harun ve Tahir bu kartlardan dörder tanesini almışlar ve aldıkları kartlarda yazılı olan sayıları çarpmışlar. Harun ve Tahir'in bulduğu çarpımlar aralarında asalmış. He, demek ki seçeceğimiz sayılar da aralarında asal seçmemiz lazım. Birinin kartın, birinin kartlarında yazan sayıların toplamı en çok kaçtır? Harun'u seçelim. Harun'un kartında en fazla kaç olur rakamların toplamı? dokuzu seçeyim. dokuzu seçtikten sonra sekizi seçmeyeyim. sekizi seçersem buraya yazacağım sayılar azalır çünkü. sekiz, dört, iki bunlar Tahir'in seçtiği sayılar olsun. Buraya yedi seçeyim. altı seçemem çünkü iki var altının çarpanlarında. Aralarında asal olmaz ama beş seçebilirim. dört seçemem ama üç seçebilirim. En fazla bunları seçebilirim. Yani dokuz, yedi, beş ve üç sayılarını toplarsam yirmi dört yapıyor. Her karesinde doğal sayıların yazılı olduğu bir tablo verilmiştir. Bu tablodan verilen sayılar bir doğal sayının tüm çarpanlarıymış çocuklar. Ee, en büyük sayıyı burada bulayım altmış, en küçük sayı da bir. altmış ile biri düşünürsek sayının kendisi altmış olur en büyükle en küçüğün çarpımı. Fakat burada kırk var gözüme çarpan. Demek ki bu sayı altmış değil. Bu altmış en büyük sayı değil demek ki. Silelim. En büyük sayı altmış değilse o zaman en büyükten bir sonraki sayı altmış olsun. Yani şurada bir sayı var. Sonra altmış geliyor. En sonda bir var. En sonda bir var. Sonra iki geliyor. Yani altmış ile ikinin çarpımı olsun bu sayı. Onu demek istiyorum. yüz yirminin çarpanlarına bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört kere dört. on altı tane çarpanı da var mı yüz yirminin bakalım. Şuraya yapayım. bir, yüz yirmi, iki, altmış, üç, kırk, dört, otuz, beş, yirmi dört, altı, yirmi, yedi olmaz. sekiz çarpı on beş, dokuz olmaz. on çarpı on iki. Keşke farklı bir kalemle yazsaydım.
Şimdi e, bakalım on altı tane çarpanı var mı? iki burada var, iki burada var, iki burada var. altı, sekiz, on, on iki, on dört, on ile on ikiyi de sayarsam on altı tane gerçekten oluyor. A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi topla diyordu. Ee, şimdi bunlarda olanları eleyelim. bir varmış tabloda, iki, tabloda iki varmış. Tabloda üç de varmış. dört, tabloda dört yokmuş. O zaman harflerin biri dört. Tabloda beş var mı? Varmış. Tabloda altı göremedim. altıyı da yazalım. Tabloda sekiz var mı? Var köşede. on var mı? Var. on iki var mı tabloda? Var. on beş de var. yirmi var mı? yirmiyi göremedim. yirmi dört var. otuz var. kırk. kırk da var. altmış var. Bir de yüz yirmi var. Onu da yazalım. Bunların toplamını soruyor. yüz elli yapar Denizli. E, altıncı soruya geldik. Her bir her biri altı metreden fazla. altı metreyi santimetreye çevirelim. altı yüz santimetre. Çizebilen sarı, kırmızı ve mor renkli üç kalemi olan Zehra bu kalemleriyle belirli bir kurala göre aşağıdaki gibi çizgiler çiziyor. Zehra'nın şekil bir ve şekil ikide çizdiği sarı ve mor çizgilerin toplam uzunlukları birbirine eşitmiş. Burada hemen aklımıza hangi işlem geliyor? Ekok işlemi geliyor. Sarı ve mor çizgilerin toplamları eşitse on iki ve on sekizin ekoku. Ee, altıya bölerim iki ile üç. iki ile üç aralarında asal olduğu için otomatik olarak ekokları bunları çarptığım zaman otuz altı oluyor. otuz altı ve katlarında e, sarı ve mor kalemlerin çizgileri eşit. altı yüz santimetreden fazla çizilmesini istiyor. Çizebiliyormuş. altı yüzü geçtiği anda dururum ben de. Şimdi bunlar otuz altı santimetre çizdiğinde acaba kırmızılar kaç tane, kaç santimetre çizilmiş olur? otuz altı santimetrenin içinde üç tane on iki vardır. Yani şurası, şurası. Bunun içinde üç tane kırmızı var. Yani üç tane kırmızı, üç tane sekiz yapar. üç tane sekiz de yirmi dört. Bu otuz altı olması için on sekizden iki tane olması lazım. Yani şurası iki tane sekiz, on altı. on altı, yirmi dört daha ne yapar? kırk santimetre.
Evet, şimdi kırk santimetre devam edelim. Bunların katlarından devam edelim. otuz altının on katı üç yüz altmış. kırkın on katı dört yüz. otuz altının on katı yedi yüz yirmi. Bu sekiz yüz yapar. yedi yüz yirmiden geri doğru gelelim. Ne kadar geleceğim? otuz altı otuz altı geleceğim. yedi yüz yirmi, bir tane otuz altı gel, iki tane otuz altı gelelim. Hatta üç tane otuz altı gelelim. üç tane otuz altı ne yapar? üç kere altı on sekiz, elde var bir. üç kere üç dokuz on. yüz sekiz çıkaracağım. Ee, burası iki yapıyor. Burada bir kaldı. Burada da altı yüz on iki. altı yüzü geçtim. O zaman buradan da üç tane kırk eksilteceğim. üç tane kırk eksiltirsem yüz yirmi eksiltmiş olurum. yüz yirmi eksiltirsem de cevap ne olur? altı yüz seksen olur. Teşekkür ederim.